Akıllı nedir diye sorsam, akıl nedir diye sorsam ne cevap vereceksin peki? Akıllı nedir? Akıllı kime denir?
Akıl değil de akıllı doğruyu seçen ve doğrunun peşinden gidendir.
Hı, hadi bakalım.
Yani bir şey.
Doğru. Akıllı kimse, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu. Akıllı kimse o kimsedir ki nefsin hevasını bilen e, ve ölümden sonrası için çalışan kimsedir.
Hı.
Aciz kimse de odur ki nefsinin peşinden giden, sonra da Allah Zülcelal Hazretleri'nin temennide bulunan kimsedir. Bizimkilerin durumu sence akıllıya mı acize mi benziyor çoğu? Namaz yok, oruç yok, hac yok, zekat yok. Allah'ım hayırlı bir iş, hayırlı bir iş. Amin yani. Nasıl? Yapacak bir şey yok. Cennet, Allah Zülcelal Hazretleri cennetini alır inşallah. Ama bunu derken faiz diyor. Hani bankadaki faizler, hani şu adam akıllı mıdır? E, atıyorum faizler yükseldiği, hani faizlerin yükseldiği bir zamanda e, adam evini satıp fa- parayı faizle yatırıyor. Bu arada hiç şeyden bahsetmiyorum. İktisadi olarak anlatıyorum. Hani ilmi olarak değil. Ateist bir iktisatçıya sorun. Paranızı değerlendirmekteki en kötü yöntemlerden birisi faize yatırmaktır. Özellikle bizim gibi ülkelerde zaten şeydir de, iktisat bilen birisine, yani ekonomi bilen birisine sorun. Hani bunu ilmi olarak söylemiyorum. İlmi olarak anlatınca zaten hey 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 dersiniz. Ee, sence şu adam akıllı mıdır? Hani Müslümanım diyor.
Hı hı.
Ama tutmuş evini satmış, fa- parayı faize yatırmış, faiz parasıyla geçiniyor. Nasıl? Sorsam akıl küpü.
Yani.
İşte bu adam akıllı mıdır? Değildir. İşte bu adam hatta öyle cahildir ki. Öyle böyle bir cahillik değil yani. İşte Allah Zülcelal Hazretleri ilim vermedi mi bir kimseye? Hani insanın dört halinde anlatmıştık ya. Bu adamda mal var, ilim yok. Ne olacak?
Hı.
Selametle diyemiyorsun. Cehenneme gidecek adama selametle mi dersin? Yani kendisini cehenneme hazırlıyor şu an.
Evet.
Ee, Allah Resulü Ensardan birisi gelmiş de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine sordu. Ey Allah Resulü, müminlerin en akıllısı kimdir? Kimdir sence? Ölümü çok hatırlayıp işte ondan sonrası için çalışan, işte en akıllısı budur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurmuş da ölümü e, bıçak gibi kesen şeyleri, zevkleri bıçak gibi kesen ölümü çokça hatırlayın. Hani az evvel de okumuştum ya bu hadis-i şerifi. İşte o e, zevkleri kesilince, nefsin hevası kesilince gözü bir şeyler görür oluyor da o yüzden. Hani o boş şeylerin peşinde gitmekten biraz alıkoyuyor adamı. İşte akıl nedir diye sorduğumda o zaman hani seni haramlardan koruyan şeydir derim ben ona.
Akıl odur ki işte seni haramlardan korur işte. Da faiz yiyen adama akıllı demedik ya, o yüzden.
Hı.
Bu arada o kıçından başından çıkacak o faiz. Yani eğer Allah Zülcelal Hazretleri ona rahmet ederse dünyada o adamın kıçını doğrulmaz, öyle söyleyeyim. Hani sürekli başına bir musibet gelir.
O da
Eksiksiz. Çıkıncaya kadar. Allah Zülcelal Hazretleri rahmet ediyorsa o adama, etmiyorsa etmiyorsa bu sefer o faizden aldığı parayla daha büyük, atıyorum, e, misal veriyorum, kumarhane işletir oradan sonra veya başka bir şey, daha büyük haramlara bulaşır ki ona da istidraç denir, ona anlatırız ondan sonra.
aynen. Lay lay lom.
Cennette yüz derece vardır. Bunun doksan dokuz akıl ehli içindir, geri kalan yüzde biri diğerleri içindir. Seviyeyi sen düşün. İşte bizim durumlar böyle.